Burada da normal klasik betonarme yapılarda karşılaştığımız bazı mimari tasarım hataları ve çok yaygın. Fakat burada tabii biraz konuya da <laughs> yabancı olduğunuz için sizi korkutmak istemem. Bunlar olağan aslında e, düzensizlikler. Genelde olan, her yapıda gördüğümüz düzensizlikler. Fakat e, normal koşullarda bunların sağlam zeminlerde ve düşük derecede deprem bölgelerinde yapılması, iyi bir mühendislik, mimarlık hizmeti ve iyi bir uygulamayla yapılması gerekiyor. E, tabii son zamanlarda özellikle yapı denetimlerin oluşturulması, e, doksan dokuz depreminden sonra e, hazır betonun zorunlu hale getirilmesi, nervürlü donatıların, hep bunları duymuşsunuzdur, kullanılması çok büyük aşamaları kat ettik. O yüzden e, özellikle son dönem yapılarında çok büyük sıkıntı olduğunu düşünmüyorum. Fakat yine de bir saha araştırması olarak Samsun'da bir bölgede yaklaşık üç yüz yapıyı inceleyerek acaba dedik ne kadar e, bu mimari düzensizlikler ne derecede yaygın? Tabii tahmin ettiğimiz gibi çok yaygın. Fakat önemli olan bunların gerçekten iyi hesaplanıp uygulanmasıdır. Yani iyi hesaplanıp uygulandığı zaman o, o konuda bir güven varsa, ki dediğimiz gibi yapı denetimler, hazır beton e, ve nervürlü donatılar e, bu güveni sağlıyor biraz. E, çok büyük sıkıntı yok. Biraz e, akademik mimari tarzı özetlemeye yönelik bir çalışma. Yani çok e, o anlamda suçlayıcı bir çalışma değil diyelim. E, kabaca hemen burada bazı bilgiler verelim. Bunlar e, plandan görünüş. Yani bizim e, yapılarımızın e, kesip yukarıdan bakıyoruz şeklinde. Burada hemen e, yine şu basit şeylerle bazı şeyler. Çünkü inşaat mühendisliği, mimarlık çok basit fiziksel kurallara dayanır. Bu basit fiziksel kurallar herkesin anlayacağı tarzdadır. E, mesela şu deprem yatay bir e, etkidir. Neden? İşte şu zemin olsun, üzerinde bina var, böyle sallıyor. Her yerden sallıyor. Sallarken ne yapıyor? Aslında binaya yatay kuvvet uyguluyor. Tıpkı siz bir halıda üzerindesiniz, çektiniz halıyı. Sizi böyle itmişler gibi oldu değil mi? Veya araba fren yaptı. E, aynı şekilde yatay bir kuvvet uyguluyor. Dolayısıyla şu diyelim kolon olsun, az önce de bahsettiğimiz bu kolonlara depremin etkisi şuradan bir yatay, bunu yıkmaya yönelik bir etki oluyor. Şimdi ben aynı kolonu daha geniş yaparsam, daha geniş yaparsam bu kuvvete daha iyi karşı koyuyor. Dikkat ederseniz değil mi? Tabii ki bu çok basit bir fizik kuralı. Buna çok daha iyi karşı koyuyor. Daha da geniş yaparsam daha da iyi karşı koyuyor. Fakat dikkat ederseniz bu tarafını genişletmedim. Bu taraftaki deprem dedik ya her yerden etkiliyor. Bu taraftan devirme etkisi yine aynı. Üç kalemde de aynı, iki kalemde de aynı, tek kalemde de aynı. Çünkü şu kalınlığı değiştirmedim.
Diğer kalınlığı değiştirdim. Ee, bir yönde daha rigid yaptım. Şimdi işte bu bunun sınırı perdeye kadar gider. Yani bir yöndeki rigidliği yedi katına geçiyorsa, yani kısa kenarın yedi katına geçiyor, o artık kolon değil perde duvardır. Ee, kolonların, geniş kolonların ve perde duvarların planda yukarıdan baktığımda dağıtılması çok önemlidir. Neden? Bu yatay etkiden dolayı. Plandan baktığımda yatay etki nasıl gelecek? Şöyle gelecek, böyle gelecek. Şimdi böyle gelen etkileri şu kalın şeyler çok daha iyi karşılıyor. Böyle gelen etkileri de bu kalın şeyler çok daha iyi karşılıyor. Dikkat ederseniz bunlar perdeler. Ama bunları dengesiz yaparsam, bakın şurada mesela şu yönde gelen etkileri evet bu kalınlar çok iyi karşıladı, güzel. Fakat bu yönde gelen etkileri karşılayacak kalın yok. Ee, daha kötü. Ne oldu? Dengesiz yapılmış oldu. Bu burada birinci maddede özetlediğimiz o. Yani e, elden geldiğince mimari tasarım, ha bu aşılamaz mı? Hesaplı uygulamalarla aşılabilir. Ama ekstradan burkulmalar oluşturur. Daha yetkin e, hizmetler ister aslında mühendislik hizmetleri. Gerek yok. Bu temel kurala uymazsak da e, mesela şu binada yetkin mühendislik hizmeti olmuş mudur mesela? Yani e, bu inşa aşamasında e, fotoğraflarında hep kalın tarafları hep aynı bak. Hep kalın tarafları aynı. E, deprem buradan geldiği zaman tamam güzel karşılıyor. Ama buradan geldiği zaman ki her yerden gelecek, saliselerle değişiyor, sıkıntıya düşecek. E, burada iyi bir yetkin uygulama ve şey varsa, e, hesap kitap varsa tamam yine sıkıntı olmaz ama ona da işte biraz güvenmek lazım. Mesela bu birinci maddeydi. İkinci maddemiz, bu da yine çok temel, basit yapılabilecek şeyler. Yani kolonların temelden çatıya kadar aynı hatta ve kalınlıkta, karşıdan bakıyorum burada şimdi, devam etmesi gerekiyor. Kirişlerin aynı şekilde devam etmesi gerekiyor. Bakın mesela bu yataylar kiriş. Şurası kiriş, bu öbür kiriş oradan biraz daha aşağıda gitmiş. Şu aşağıda gitmiş. Şu noktalar dikkat ederseniz deprem anında özellikle, yani bir şeye titreşim veriyorum. Ekstradan köşe yapan yerlerde enerjiler yığılıyor ve birbirini zorluyor. Ee, bu tıpkı aslında bir teli koparmaya benziyor. Yani bir teli çekerek kopartamıyorsun ama yukarı aşağı yukarı aşağı sallayınca orada plastik mafsallaşma oluşturup koparıyorsun. Deprem sürekli orayı titreştiriyor. Şu küçük yerlerdeki birbirlerine olan etki tepkiler orayı tıpkı bir teli yukarı aşağı sallarken orayı e, mafsallaştırmam gibi mafsallaştırıyor. O yüzden yapı ne kadar düzgünse o kadar iyi taşıyıcı sistemi. E, bu demek mi hep e, düz düz şeyler mi yapacağız? Hayır, ama orada dediğimiz gibi daha az deprem bölgelerinde, sağlam zeminlerde veya iyi mühendislik hizmetleriyle bunları e, yapmak gerekiyor.
Örneğin uygulamadan bir örnek yine işte şu eski yapı bunlar. E, hala da ayakta olan eski yapılar diyelim. Bakın ince bir kolon görüyorsun ne kadar ince. Üstte daha kalın bir kolon, yani şuradan belli. E, bu dediğimiz kurala uymuyor. Aynı şekilde devam etmesi lazım. E, veya bu çok yaygın olan bir şey. E, yeni mimari tarzlarda da çok yaygın. Asma katlar, bunların hepsini birlikte ele alayım. Yüksek girişler. Dikkat ederseniz şimdi az önce söylediğimiz perde duvar işlerine dikkat edin. Hep bu taraflara koyarlar genelde. Neden bu taraflara koyarlar? Dükkanın cephesi kapanmasın diye. Tabii içerideki bazı perde duvarlarla onları dengelediyse iyi. Sıkıntı yok. Ama dengelemediyse biraz o, o sıkıntılı bir şey. Ee, bir de buradaki bölme duvarları kaldırırlar. Bölme duvarlar yani taşıyıcı olmayan ama e, fonksiyonel amaçla kullandığımız e, inşaatlarda da görürsünüz. Önce karkas sistem yani betonarme sistem yapılır. Kolonlar, kirişler, döşemeler, katlar yapılır. Sonra duvarlar örülür. Az önce dediğim perde duvar haricinde örme duvarlar onlar e, taşıyıcı sistem değildir direkt. Fakat e, taşıyıcı sisteme fayda verir. Hani diagonalden bahsetmiştim. Tıpkı kolon kirişlerin arasında duvar var. Şu, şu şekilde arkadaşlar. Burada kolonların kirişlerin arasında duvar var. Bunu böyle sallarken bu duvar buna destek olur. Ama duvar yoksa destek olmaz. Ne oldu? O, o bölme duvar taşıyıcı değildi ama destek oluyor. Ee, nasıl bir destek oluyor? Az önce dediğim gibi çapraz diagonal destekleri oluyor. Aynı. Onun de, diagonal destek yapar gibi. Şimdi üst katlarda bu bakın duvarlar var, bölme duvarlar var. O çapraz diagonal destekler var. Alt katta o çapraz diagonal destek var mı? Yok, hep camaken yapmış. Yapabilir mi? Yapabilir. Nasıl? Burada güçlendirme yapacak. Burada ekstradan çelik e, desteklerle o diagonal desteği bir şekilde sağlaması lazım. Kafaya göre kaldırmayla olmuyor. E, kaldırdın. Ne oldu? O diagonal destek yok. Buna yumuşak kat denir. Burası yumuşak kat oldu. Deprem sonrası fotoğraflarda genelde hep ilk katın, giriş katın üzerine çöküyor binalar. Bu yumuşak kat olayından dolayı. Bu orta katlarda da olabilir. Sen kafana göre duvarlarını kaldırdın, odalarını birleştirdin. Yine tehlike. E, bir de burada başka ne var? Arkadaşlar bakın bir sürü bombalar burada var. E, başka ne var? E, yüksek giriş. Bakın giriş yüksek. Yüksek olduğu için kolon uzadı. Şimdi şu iki, iki kolonun bu şekilde narinliği başka, tek kolonun narinliği başka. Bu iki kolon çok daha fazla narindir. Kesit aynı, boyu arttı. E, dolayısıyla ne oldu? Orada bir narinlik etkisi olduğu için bu kolon daha fazla eğilme yaptı. Hem de giriş kat. Bütün yükler oraya geliyor. O zaman giriş katın üstüne yine çöktü. Ayrıca şuraya bir de asma kat yaptın. Asma kat. Bu kolonu bak burada kısa e, çalıştırdı.
E, kolonu kısa çalıştırınca da bu sefer rigid oldu o kısım. Daha fazla yük kendine çekti. Bunlar biraz daha teknik detaylar ama sonuçta ben kısaca özetliyorum. Bir de şurada çıkma yaptım. Burada çıkma yapınca zaten herkesin tahmin edebileceği bir fiziksel davranış. Yani şu binanın bir yeri böyle geliyor. Buradan çıkma yapmış. E bu deprem anında sallanınca bu çıkma kısmı yukarı aşağıda sallanır. Daha tehlikeli. Bütün bombalar üst üste gibi. E, bu üçüncü maddeydi de. Bu tarz e, şeyler var. Burada e, yine yüksek kirişi özetledim. Biraz hemen ben özetleyeyim. E, burada bakın işte bakın mekanizmaya gelmiş. Deprem anında mekanizmaya gelmiş dediğim o kolonların hareketi. Burada alt katlar üstüne göçmüş yumuşak kat e, durumu. E, yine sağdan bazı fotoğraflar. Şu bant pencere az önce dediğim şey, yani şuradaki kolonların arkadaşlar şu kolonların kısa kolon olarak davranma e, mecburiyetinde kalması e, gibi unsurlarımız ve kirişlerin kalın olması özellikle. Bu eskiden çok yapılıyordu. Şimdi Allah'tan fazla yok. Yani şu kalın bir kiriş, şu ince bir kolon. Yatay yük altında böyle hareket ederken önemli olan kolonlardır arkadaşlar. Unutmayalım. Kolon çünkü çöktüğü zaman kat kendi üstüne çöker. Kirişler, döşemeler hiçbir zaman binanın çok nadirdir. Kirişten, döşemeden yıkılması çok nadirdir. Ee, o yüzden kolonun güçlü olması. Kolon güçlü olacak, e, kiriş ince olacak. Kolon güçlü olacak, kiriş ince olacak ki bu bina ayakta kalsın. E, tam tersi yapılıyor bazı durumlarda. Onunla ilgili bazı örnekler gibi. E, ben çok uzatmayayım. Başka birçok e, düzensizlik var tabii. Ben burada sadece literatürden on dört düzensizliği e, özetledim. E, on dört düzensizliği özetleyip e, sağdan da e, gözlemlerle bunları kaydettik. E, onların işte e, basit bir istatistiğini e, çıkardık diyelim. Şu sağa üç yüz otuz dokuz adet bina incelemişiz. Hangisinden ne kadar var? Bunlar tabii çoğu binada birden fazla düzensizlik var. Tahmin edebileceğiniz gibi az önceki fotoğrafta bir sürü düzensizlik saydım. Dolayısıyla bu düzensizliklerin toplamı tabii üç yüz otuzdan fazla, fakat kendi içinde kusurlar arasında yüzdeye vurduğumuz zaman yüzde yüz olarak toplamda hangi oranda en çok şeyler varmış, onları gördük. Ee, hep de zaten normal gezerken dolaşırken de gördüğümüz şeyler, şaşırtıcı şeyler çıkmadı. En çok yüksek giriş, az önce bahsettiğim kısa kolon etkisi, yumuşak kat etkisi, çıkmalı yapıda köşe kolon etkisi gibi, asma kat etkisi gibi e, bazı düzensizlikler var. E, bu düzensizliklerin tabii daha geniş bir sahada e, da yine incelenmesi lazım. Fakat genel Türkiye yapılaşmasını da e, temsil ediyor. E, daha geniş sahada da yaptığımız çalışmalar da var. Onları da bir düzenleyip e, yayına dönüştürmeyi düşünüyoruz. E, bu şekilde e, istenmeyen düzensizliklerin tabii denetlemeyle e, ve iyi hizmetlerle e, çok sorun olacağını e, söyleyemeyiz ama e, piyasa koşullarında belki sorun olabilir diye de bunları da hem bir e, tespit etmek istedik. Evet, bu çalışmamız da bu şekildeydi. Da hocam e, özellikle son beş on senede yapılan yapılarda e, genel tabii bu bir bilimsel bir şey değil ama genel olarak korkmayın derim ben size. Çünkü gerçekten çok iyi uygulanmıyor olsa da yapı denetim olayı önemli bir şey. Az önce dediğim hazır beton ve nervürlü donatılar çok önemli bir şey. E, o yüzden e, çok tabii deprem e, bu ama çok sıkıntı olmaz. Fakat bu ana hatlarıyla buna e, şey yapabilirsiniz, dikkat edebilirsiniz bu tür şeylere. Ben zaten bu evi alırken de e, on sene falan oldu yani. E, hanıma da anlatıyordum. Çoğu evi eledik yani bu tür mimari düzensizliklerden dolayı. Bizim ev şimdi dümdüz. <laughs> En iyisi dümdüz ev yani. <laughs> O yüzden e, pek de huzursuz değilim. Bir de genel e, yapısı itibariyle ince işçiliği çok iyi değil ama ince işçilik benim için önemli değil. E, kaba betonarmesi ve taşıyıcı sistemi açısından düzgün bir ev. Tek sıkıntı biraz uygun da bulduğumuz için aldık ama e, zemin iyi değil burada e, Çobanlı mevkiinde. E, tabii ileride daha böyle kayalık zeminden ne alırsanız alın orada bir şey olmaz. E, <laughs> oralara doğru gitmeyi düşünüyorum. Orada biraz şehirden uzak oluyor. E, ama e, sonuç itibariyle hani sürekli depremden korkarak da yaşamanın imkanı yok. Yani görüyoruz e, bu tür e, mimari düzensizlikler var ama şeyi umut ediyoruz yani inanıyoruz, güveniyoruz ya da e, ha, açıkçası bu binanın da oturduğum yerinde hesaplarını, kitaplarını, projelerini isteyip de öyle bir hakkım da var ama incelemedim de. E, fakat e, biraz yapı denetim olayından ve e, yeni mühendislik hizmetlerinden e, güveniyorum. Çok e, sıkıntılı olduğunu düşünmüyorum. Sizlerin de hani özellikle ne olur ne olmaz eski binayı çok tercih etmiyorum ama beş on seneden itibaren yapılan binalarda genelde üç beş bu tür düzensizliklere de dikkat ederek e, öyle bir e, yapıda oturmanızı tavsiye edebilirim yani.
Hmm. Ben de sanki hocam eski binalar depremler görmüş geçirmiş gene de ayakta kalmış olursa daha güvenlidir diye düşünüp otuz senelik bir binada <laughs> oturuyorum.
<laughs> Yok hocam yok. Değil. Özellikle eski eski betonarme binalar, yani eski dediğim seksenlerde yapılmış, yetmişlerde yapılmış, işte iki binlere kadar, o Marmara depremine kadar zamanlarda yapılmış binalara ben kesinlikle güvenmiyorum.
Hmm.
Ha, eski derken e, sağlam yığma yapılar, ahşap yapılar olabilir. Fakat e, betonarme olarak ki genelde betonarme, e, ben iki bin öncesi yapılara hiç güvenmiyorum. E, ve daha çok da işte iki bin on sonrası, bu yapı denetim sonrası olan yapılara da daha çok güveniyorum açıkçası. Hayır, zemin için e, jeoloji mühendisleri ve jeofizik mühendisleri zemin raporları hazırlıyorlar veya inşaat mühendisi olup yine zemin alanında e, Uzmanlık yapmış kişiler de zemin araştırmasını yapabiliyor.
Al. Hmm.
E, zemin raporları olacak ve yapı denetim e, firmaları e, bütün sorumluluk onlarda. Yani onlar da tabii mühendislerden oluşuyor ve bakanlığın kontrolünde. E, bir şey olduğu takdirde bütün sorumluluk onların üzerinde, bütün denetimi onlar yapıyor. Daha önceden nasıl oluyordu? İşte belediye yine de var. Belediyeler denetim yapıyor. Bayındırlık Bakanlığı da eskiden Bayındırlık Bakanlığı ayrıyetten denetim yapıyor. Fakat dediğim gibi işte eski yapılarda hiç bu denetimler iyi yapılmamış yani onları görüyoruz. Bir de şu var, teknik ve standartlar, yönetmelikler sürekli yenileniyor. Deprem yönetmeliği daha iki bin on sekizde yine yenilendi. Bazen bilimsel gelişmeler ne yazık ki bize geç yansıyor. Yani standartlara geç yansıyor ama artık daha iyi yansımış durumda. Ne bileyim şantiyede yapılan betonlar kullanılırdı, düz düz donatılar kullanılırdı. Yani ben o eve nasıl güveneyim? Yani her şeyden önce fiziksel olarak donatının tırtıklı olması, şantiyede yapılmayan, fabrikada yapılmış bir beton olması bile büyük bir güven uyandırıyor. Dolayısıyla eskiden beri güya diyelim kontroller, denetimler vardı. E, fakat yapı denetimle bir e, standarda bağlandı. Ama yapı denetiminde kötü tarafı şu, tabii biraz piyasa koşullarında bizi e, içkillendiren <laughs> tarafı da şu ki, onu da aslında aşabilirler ama nedense daha aşılmış değil. E, müteahhit, yapıyı yapacak olan müteahhit yapı denetim firmalarıyla görüşüp kendisi seçiyor yapı denetim firmasını. E, ücretini de müteahhit veriyor. Ha tabii bu ille de kötü düşünmemek lazım. Çünkü yapı denetim firmaları zaten çok büyük sorumluluk altında ve e, bakanlıkça da denetleniyor. Yaptığı işler de bir sıkıntı olduğu zaman direkt kabak diyelim onların başına patlıyor ama yine de şık bir şey değil. Yani şu olabilir, bir havuz olur. Havuz olur. Bu havuza müteahhitler para yatırır. Devlet, bakanlık o e, müteahhide e, rastgele, random diyelim, e, şu yapı denetim firmasını görevlendirir. Yani ben, beni denetleyen adamla ben yüz yüze gelmeyeyim, yani muhatap olmayayım. Ya kapıma, e, tepeden binsin başıma, beni denetlesin. E, şeklinde yapılırsa çok daha iyi olur e, diye düşünüyoruz. Evet. Arkadaşlar, zemin çok önemli. Yani ben de e, dediğim gibi bu e, evi alırken işte hanıma da biraz onu kaçırmış oldum ağzımdan. E, bakıyoruz işte yine buralarda e, siz de bilirsiniz e, Sayın Emin Hocam. İşte e, Çobanlı mevki ilerisinde dere yataklarında falan da yapılaşma var yani. E, zeminler iyi değil. E, hanım bunu duyunca tabii e, bakıyorum uygun ev ya alacağım, aldırmıyor bana. <laughs> Zemin iyi değilmiş diye. Yani ben şimdi en azından şeye güveniyorum. Hani zemin, arkadaşlar zemin kötü olsa da oraya iyi bir mühendislik hizmetiyle denizin ortasına da bina yapılır. Yani sıkıntı olmaz ama tabii şeye güvenemiyoruz. Mühendislik hizmeti veya o şey gerçekten yetkin mi? Yani ona çok güvenemiyoruz ama o yüzden elden geldiğince zeminin sağlam olmasında çok önem var.
Eski yapılar niye özellikle ayakta? Yani Mimar Sinan'ın yapıları veya Ru, şeylerin eski Yunanların, Romalıların yapıları bile daha çok genelde zaten sağlam zemine yapıyorlar. Öbür e, zeminlerde ahşap yapılar, derme çatma halkın kullandığı yapılar oluyor. Veya halklar eskiden beri hep sağlam, Samsun'da Kara, e, Kara Samsun denen yer var, burayı bilenler bilir. Eskiden beri hep yapılaşma oradaymış, yukarılarda. Çünkü insanlar biliyorlarmış yani çağlar boyunca e, aşağılara inmemişler. Tarım için aşağılara kullanmışlar ama evleri yukarıda. Biz şimdi bu teknoloji çağıyla aşağılara indik. E, inemez miyiz? İnebiliriz ama buna uygun olarak yapılaşma yapmamız lazım. Fakat siz dersiniz ki hiçbir şeye güvenmiyorum, her şeyi bir kenara bırak. Bana ne tavsiye edersin? Tavsiye edeceğim kayalık zemindeki bir yapı. Orada bir baraka bile e, sıkıntı oluşturmaz. Ha, zemin çok sağlam değilse de mühendisliğe güvenmeniz lazım. O şekilde özetleyeyim ben.